Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Delta HMI Panel ile DOP100 serisi HMI Panel ile GMT PLC arasında RS-485 üzerinden bağlantı nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Burada görmüş olduğunuz üzere bu bir Delta DOP-100 serisi HMI panel. Bunun arkasında normal şartlarda iki tane haberleşme portu bulunmaktadır. Bu COM1 portu RS-232 portudur. COM2 portu ise RS-232 ve RS-485 port olarak kullanılmaktadır. COM3 portu ise isteğe bağlı olarak kullanıcıya sunulmaktadır arkadaşlar. Ayrıca Ethernet portu olan cihazlar da vardır. Ethernet portu olmayan cihazlar da vardır. Şimdi gelelim bizim bugünkü anlatacağımız konuya. Biz COM2 portunu RS-485 portu olarak kullanacağız ve GMT PLC'nin COM2 RS-485 portundan GMT PLC ile haberleşme yapacağız. Burada dikkat ederseniz COM2 portunun pin dizilimi işte 1'den 5'e kadar, 6'dan 9'a kadar gidiyor arkadaşlar. Buradaki birinci pini PLC'mizin COM2 RS-485 A terminaline bağlıyorsunuz. Pin 6'yı ise, pin 6 çıkışını ise nereye bağlıyorsunuz? PLC'mizin COM2 RS-485 B terminaline bağlıyorsunuz. Şimdi bu ayarlamaları yaptıktan sonra gelelim yazılımsal olarak ne yapacağız ondan bahsetmeye. Şimdi buradan yeni diyoruz. Bir PLC için bir klasör oluşturuyoruz. GMT Delta. Şimdi arkadaşlar bunu oluşturduk. Şimdi tabii önce PLC'mizi ekleyeceğiz. Benim PLC'mde GLC 396T. Bunu ekledik. Şimdi buradan arkadaşlar COM2 RS-485 port ayarını yapmamız lazım. Bu şu an normalde pasif. Bunu aktif etmemiz lazım. Burada diyor ki işte protokol tipi ne olacak? Yani bu PLC hangi protokolde çalışacak? İşte Modbus RTU'da çalışacak ama slave modunda çalışacak. Yani bir HMI panel bunu kontrol edebilecek. İşte baud rate hızı normalde 9600 geliyor ama siz bunu değiştirebilirsiniz. İşte stop bit 1. Bunu da değiştirebilirsiniz. Parity none geliyor arkadaşlar. Data bit de 8 geliyor. Bunları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunları ellemiyorum. Bunlar dursun. Şimdi ben bunları ne yapacağım? HMI tarafına bunları gireceğim. Çünkü HMI panel bunlarla haberleşecek. Bu verilere göre haberleşecek. Şimdi buradan yeni diyorum. Benim kullandığım HMI panelimin modelini 107 EV serisi bir HMI panel. İleri diyorum.
Şimdi benim HMI panelim COM2 portundan haberleşecek. Ne ile? GMT PLC ile. O zaman buna bir link ismi verelim. GMT olsun. Normalde Delta firması belli üreticilerin protokollerini tanımlamış yazılımsal olarak. Ama mesela burada Delta var. İşte Beckhoff var. Danfoss var. Eaton var. Fakat şöyle bir durum var. Biz GMT PLC kullanıyoruz. Bu listede GMT PLC yok. Bizim yerli üreticilerimiz de Modbus protokolünü destekleyen cihazlar geliştiriyorlar. Bu cihazlarla HMI panelden haberleşmek isteyebiliriz. Bu durumda buradaki Modbus'ı seçiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada seriler var. İşte 984 RTU, 984 RTU Master 6 digit. Şimdi arkadaşlar bunu normalde deneye yanılarak bulabilirsiniz. Şimdi ben de bunu denedim. Ve burada arkadaşlar GMT PLC ile COM2 portunun haberleşeceksek 984 RTU Master 6 digit'i seçmemiz lazım. Şimdi bunu seçtik. Şimdi burada biz bu COM2 portunu ne yapacağız? RS-485 olarak kullanacağız. Şimdi biz PLC'de ne demiştik data bit'e? 8 bit demiştik burada. Stop bit'e 1 demiştik. Parity'ye none demiştik. Baud rate'e de 9600 demiştik. Şimdi burada arkadaşlar ne yapıyoruz? İşte data bit 8 bit, stop bit 1 bit, baud rate 9600, parity ise ne? None. O zaman bunu yok seçeceğiz. Şimdi seçtik. Haberleşme ayarlarımızı da yaptık. Tabii ben şimdi uygulamada size HMI panelin ekranını gösteremeyeceğim. Fakat HMI panelde yapmış olduğum değişiklikleri PLC tarafında göreceğiz. Şimdi gelelim PLC tarafına. Şimdi PLC'ye geldik. Tabii önce ne yapalım? Bir PLC'mize bir bağlanalım. Buradan bunun fabrikasyon şifresi nedir? 1, 2, 3, 4'tür. Şimdi PLC'ye bağlandık. Şimdi gelelim program kısmına arkadaşlar. Bir uygulama yapalım. İşte bir tane start butonumuz olsun. Start butonu ne yapacak? İşte motora start verecek. Stop butonuna bastık mı motor duracak. Start butonuna elimizi çektiğimiz zaman motor çalışmaya devam edecek. Şimdi ben bunu bir HMI panelden kontrol etmek istersem bu durumda bunun adresini aktif etmem gerekiyor. Evet, aktif ettim. Şimdi gelelim stop buton. Bunun normalde kapalı kontağını kullanıyoruz. Bunu da HMI panelden kontrol edeceksem buna da bir adres vermem lazım. Ve ne yapacağız arkadaşlar? Bizim bir motorumuzu çalıştıracağız. Fakat bu motorun çalıştığını da görmek istiyorum ekrandan. Bunu da seçtim. Şimdi tabi elimizi çektiğimiz zaman motor çalışmaya devam etsin. Burada mühürleme yapıyorum. Tamam dedik. Şimdi şurayı şöyle birleştirelim.
Evet, birleştirdim. Şu an PLC programını yazdım. Şimdi bir de şöyle yapalım. Biz bir tane sayısal değeri bir sayısal değere taşıyalım. İşte neyi? Sayı 1 değerini, sayı 1 değerini. Tabi bunu da HMI panelden sayı 1'i değiştirebileceğim arkadaşlar. O zaman bunun da adresini aktif etmem lazım. Word tipi bir değer. Sayı 1 ne olsun? Sayı 2'ye eşit olsun. Tabi bunu da HMI panelden görmek istiyorum. Bunu da adresledik. Şimdi ne olduk? Her birine bir adres verdik. Bunu nerede görüyoruz? Bunu bu operantlara tıklıyorsunuz. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. İşte start'ın adresi 1'miş, stop'unki 2'ymiş, motorunki 3'müş, sayı 1'inki 40.001'miş, sayı 2'de 40.002'ymiş. Şimdi burayı tamamladık. Şimdi gelelim HMI panel tarafına. HMI panel tarafında da şöyle yapalım. Biz ne yapalım arkadaşlar? Bir tane buton koyalım. Ben şu an bu butonun çift tıklıyorum. Bu nereye yazacak? Bu bizim start butonumuza yazacak. Start butonumuz adresi ne? 1. O zaman buradan arkadaşlar GMT'ydi bizim haberleşmemiz. Buradan bu bit tipi bir şey. B0 seçiyorum. 0, 0, 0, 1 diyorum. Şimdi bu 0 iken işte arka rengi beyaz olsun. 1 iken de arka rengi kırmızı olsun. Yazı olarak da işte 0 iken üstünde off yazsın. Start off. 1 iken start on yazacak. Bu butonumuz tamam. Şimdi gelelim aynı butondan bir daha koyalım. Bu da ne olacak? Stop butonumuz olacak arkadaşlar. Tabi onun adresi neydi? 2 idi. Onun adresi 2 idi. O zaman buraya geliyorum. Buna çift tıklıyorum. Bunun adresine 2. 2. Şimdi burada tabi yazıları değiştireceğiz. 0'da ne olacak? Stop off olacak. 1'de ise stop on olacak. Tamam, burayı da yaptık şimdi. Motorun çalışıp çalışmadığını ne yapmam lazım? Göstermem lazım. Buraya bir tane gösterge koyuyorum. Şuraya bir label koyalım. Motor yazsın bu. Bunda motor. Motor. Şimdi bunu da yuvarlak olsun. Şimdi buna çift tıklıyorum. Bu nereye okuyacak? Bunun adresi ne? 3. O zaman okuma adresini arkadaşlar buradan B00 diyorsunuz. 0 0 0 3 diyorsunuz. Bazen B10001 diyor. O zaman B1'i seçeceksiniz yukarıda.
Bunu da dedik. Şimdi bu sıfırdayken ne olsun arka planı? Kırmızı olsun. 1'deyken de yeşil olsun. Evet, şimdi bunu tamamladık. Şimdi biz ne yapacağız? Bir sayı 1'e bir değer gireceğiz. O sayı 1'e girdiğimiz değeri nerede göreceğiz? Sayı 2'de göreceğiz. Şimdi şuraya bir tane label'ımız, bir dakika şu tamam, bunun adresini yazdık. Şimdi şuraya yapıştır diyorum. Bu ne olacak arkadaşlar? Pardon. Bu sayı 1 olacak bu. Sayı 1. Şimdi buradan bir sayısal değer gireceğim. Tabi orada biz ne seçtik? Word tipi seçtik. Buradan girdiğimiz sayısal değerimiz de Word tipi olması lazım. Fakat bunun adresi neydi? 40.001'di. Şimdi burada da 40.001 olacak yazma adresi. 40.001. 40.001'e yazacak. Tabi şöyle yapalım. Çift tıkladık. Bu Word tipi yazacak. İşte işaretsiz tam sayı yazacak. İşte 4 digit yazacak arkadaşlar. Tamam dedik. Tabi bu sayısal değeri de ne yapalım? Bir görelim. Göster diyorum şu an. Tabi bu nereye okuyacak? Yine 40.001 okuyacak. Okuma adresi o. Şu an o okuma adresini de yazdık. Evet, şu an tamam. Sayı 1 tamam. Şimdi ne yap vardı bir de? Sayı 2'miz vardı. Sayı 2'miz neydi? Sayı 1'e eşitti arkadaşlar. Bunu alalım. Kopyalayalım. Yapıştır diyelim. Şunu sayı 2 yazacağız. Sayı 2 neredeydi? Sayı 2'nin değeri neredeydi? 40.002'deydi. Bunu da 40.002 olarak seçiyoruz. Şimdi şu PLC tarafına bir gelelim tekrardan. Tamam. Şimdi bunu PLC'mize bir yükleyelim biz bu programımızı. Şu an yükledik. Şimdi HMI panel programımızı da HMI panelimize yükleyelim. Şu an HMI panelimize de HMI yükledik. Şimdi arkadaşlar ben şu an PLC'me bir online bağlantı yapacağım. Şu an görmüş olduğunuz gibi startım ne? Pasif, stop'um da pasif. Şimdi ben start butonuna basıyorum HMI panelden. Bakın bastım ve startım ne oldu? 1 oldu. Ve motorum ne oldu? Çalıştı. Şimdi ben starttan elimi çektim. Motorum hala çalışıyor. Şimdi HMI panelden stop'u basacağım. Bakın şu an ne oldu? Motorum durdu. Stop butonundan elimi çektim. Motorum şu an duruyor.
Şimdi gelelim, ben sayı 1'e arkadaşlar, sayı 1'e 500 değeri gireceğim HMI panelden. Şu an 500'ü girdim. Bakın gördüğünüz gibi sayı 1 500 oldu. Sayı 1 sayı 2 eşit olacak. Sayı 2 sayı 1 eşit olacaktı. O da 500 oldu. Tabi bu değerleri ben HMI panel ekranımdan da ne yapmış oluyorum şu an? Görmüş oluyorum. Şu an HMI panelime internet üstünden bağlanamadığımdan dolayı ekranı size gösteremiyorum. Ancak dediğim gibi Delta DOP serisi HMI panellerle haberleşme bu şekilde yapılır GMT PLC'lerle. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar.